Diliyoruz ayrıntıları Petek Us aktardı. Şimdi de bol hararetli bir tatbikata gideceğiz. İstanbul İtfaiye Teşkilatı kuruluşunun üç yüzüncü yılını kutluyor. üç asır geçmiş dile kolay. Şimdi sizlere Resneli İtfaiye İstasyonu'na, eğitim merkezine götüreceğiz. Zamanla yarışan itfaiyecilerin patlama, alev ve dumanı bol olan tatbikatlarına tanıklık edeceğiz ve bu nefes kesen tatbikatın ayrıntılarını bize yirmi dört muhabiri Aslı Demircan Ulutaş aktaracak. Aslı, merak ve ilgiyle sizi izleyeceğiz.
Yasin Erçağlayan, tam üç yüz yıllık bir tarih İstanbul İtfaiyesi. Bugün üç yüzüncü kuruluş yıl dönümünü kutluyorlar. Çeşitli etkinlikler var ve birazdan sizin de bahsettiğiniz gibi bize heyecan dolu bir tatbikat gerçekleştirecekler ve biz o tatbikatlar sayesinde itfaiyelerinin her gün karşılaştığı tehlikelere birebir şahit olacağız. Gözlerini kırpmadan kendilerini nasıl alevlerin içine attıklarını ve bir canı dahi kurtarmak için kendi canlarını nasıl tehlikeye attıklarına şahit olacağız. Ama öncelikle kısaca bir İstanbul İtfaiyesi'ni tanıyalım. Yayın konuğumuz Mehmet Emin Koçan, Anadolu Yakası İtfaiye Müdürü. Efendim kolaylıklar diliyorum, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim efendim, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Ee, şimdi burada birazdan şahit olacağımız senaryolar gerçekten e, nefes kesecek. Ama öncelikle İstanbul İtfaiyesi'nin tarihinden biraz bahsedelim. Ee, üç asırlık bir tarih dedik. Ee, neler söyleyeceksiniz? Hangi durumda şu anda İstanbul İtfaiyesi?
İstanbul İtfaiyesi bin yedi yüz on dört Şubat'ında başlayan hem gönüllü hem de amatör bir ruhla başlamış olan bir teşkilat. Bu teşkilatımız her geçen gün kendisinin üzerine bir şeyler koyarak bugün profesyonel bir anlayışa tamamen dönmüş bir vaziyette. İşte bin dokuz yüz yirmi üç ile beraber belediyelere devredilmiş olan bu teşkilat bugün geçmişten bağını koparmadan geleceğe daha güvenli ve güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde gitmekte. Tabii.
Yani dünyadaki itfaiye teşkilatlarıyla e, yarışacak düzeyde olduğunu ben şahsen biliyorum. Neler söylersiniz?
Tabii ki yani bugün dünyada gelişmiş ülkelerde neler varsa bizim İstanbul İtfaiyesi'mizde ondan aşağı hiçbir şey yok. Helikopterimizden araç gerecimize kadar. Bugün İstanbul'un geneline dağılmış yüz on üç tane itfaiye istasyonumuz var. Bu itfaiye istasyonlarımızı hem modern itfaiye istasyonları hem de bu istasyonlarda yedi yüz on dokuz tane günün gereklerini karşılayacak bir şekilde bulunan itfaiye araçlarımız var. Aynı zamanda burada hizmet eden, İstanbul halkına hizmet eden profesyonel dört bin altı yüz seksen üç tane itfaiye erimiz var.
Ve bu itfaiye erlerimiz eğitimleriyle beraber bu teşkilatı en güzel şekliyle e, hizmet etmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Şimdi biz onların efsane hikayelerini dinleyelim biraz. Ee, burada e, zannederim birkaç senaryo hazırlanmış, eğitimler veriliyor.
Tabii ki e, birkaç senaryo hazırlandı burada. Bu eğitimler veriliyor. Uluslararası, uluslararası eğitimler ve aynı zamanda hizmet içi eğitimler burada veriliyor. Bu eğitimlerde İBİTEM amirimiz Atilla Eleşkirtli buradaki senaryoları size sunacak. E,
Hemen geçelim. Ee, diğer bir yayın konuğumuz var, Yasin Erçağlayan. Ee, İtfaiye Eğitim Merkezi Amiri. Şu anda bulunduğumuz İtfaiye Eğitim Merkezi'nin amiri Sayın Atilla Eleşkirtli. Efendim kolay gelsin. Hemen senaryolardan bahsedelim.
Ee, burada e, eğitim konteynerlarında biz itfaiyecileri normalde e, yangın ortamda yaşadığı her e, anı burada aynısını yaşatıyoruz. O şartlara göre bunları hazırlıyoruz. Burada atak konteynerle başlayacağız. Atak konteynerimiz doğalgazla çalışan ve Türkiye'de bir ilk olan konteyner. Ee, burada kapalı bir mekanda başlayan bir yangını.
Buyurun isterseniz şöyle gelelim, birebir göstermek istiyorum.
Evet.
Başlasın senaryomuz. Ee, sizin de anlatımınız eşliğinde.
Senaryomuz başladı. Ee, kapalı kapalı mekandaki e, bir, e, bir meydana gelen bir yangın zamanla geometrik olarak büyür ve içeride sürekli bir ısı artışı meydana gelir.
Şöyle buyurun. Evet.
Bu ısı artışıyla beraber e, diğer yanmamış e, yanıcı maddeler de e, yanıcı gaz buharları çıkarırlar. Bu gaz buharları e, tavanda birikir ve büyük bir yanma tehlikesi oluştururlar. Parlama tehlikesi oluştururlar. Biz bunlara flash over diyoruz.
Evet.
E, itfaiyeci bunu sürekli e, kontrol etmeli ve bunu dikkate alarak gitmeli yangının merkezine doğru ilerlerken. Şu anda evet şu anda gerçekleşti bakın. Şu anda bir e, parlama ve e, müdahale e, tekniğini gösterdi arkadaşlarımız. Başınızın üzerinde bir alev topu oluşabiliyor.
Her türlü tehlikeyle karşı karşıyalar değil mi?
Evet, e, yangının merkezinde kesinlikle yangın içerisinde e, her türlü tehlike onları bekliyor.
Birçok sürpriz onları bekliyor.
Tuzaklar var, patlamalar var. Şu anda e, soğutma e, moduna geçtiler. E, böyle bir e, tehlike olduğu zaman nasıl soğutacaklarını, hangi teknikleri kullanacaklarını e, görmüş oluyoruz. E, şimdi e, yan tarafta bunun katı madde yangınları ile ilgili e, senaryoyu göstereceğiz.
Aha. Ee, yan tarafta da diğer bir senaryo var.
Burada da burada da e, yangının bütün evrelerini itfaiyecinin izlediği bir alan. E, burada içeride kapalı bir mekanda bir yangın oluşuyor başlangıç aşamasında ve e, itfaiyeci olayın başından itibaren yangını, evet, yangını kapalı bir alana giriyorlar.
Şu anda itfaiye erleri e, kapalı bir alana giriyorlar değil mi?
Bu kapılar normalde kapatılıyor. İçerideki sıcaklığa, dumana e, maruz kalıyorlar ve yangının başlangıcından yayılma, korlaşma aşamasına kadar hepsini izliyorlar.
Evet.
Şu anda gördüğünüz gibi, evet.
Şu anda özür dilerim, sözünüzü kesiyorum. Şu anda itfaiye erleri hiç gözlerini bile kırpmadan, bir an bile düşürmeden içeride mahsur kalan canı kurtarmak için girdiler.
Bakın şu anda yangının bütün e, emarelerini görüyorsunuz. İşte yoğun duman, yanmamış gazlar, alev, ısı, bütün tehlikeler mevcut. İtfaiyeciler bunları gözlüyor, tanıyor ve böyle bir olay gerçekleştiğinde nasıl bir müdahale yapacaklarını e, öğreniyorlar. O teknikleri öğreniyorlar. Burada aynı zamanda biz itfaiyecileri yüksek ısıya e, psikolojik ve zihinsel olarak, e, fiziksel olarak hazırlıyoruz. E, şu yan tarafta içerideki ısıyı gösteren e, sürekli bir e, şeyimiz var. E, skalamız var.
Evet, dereceyi gösteriyor. Herhalde üç yüz derece ısıya maruz kalıyorlar.
Dereceyi gösteriyor. Burada yaklaşık katı e, A sınıfı katı maddeler yangınında dokuz yüz derecelik bir ısı oluşuyor. Bu çok ciddi bir ısı. Gerçekten çok ciddi bir ısı. Bu ısı tavanda birikiyor. E, zeminde daha az bir ısı, yani üç yüz iki yüz elli derecelerde bir ısı oluşuyor. Burada da şu e, eğitimi almış oluyorlar. Yangına müdahale ederken e, zemine yakın yerden hedef küçülterek yürüme tekniklerini, ilerleme tekniklerini kullanarak yangına müdahale ediyorlar. Gördüğünüz gibi yangının merkezine değil, e, önce alan soğutması yapıyorlar. O tavanda biriken yanmamış gazları soğutuyorlar. Ortamdaki ısıyı tamamen düşürdükten sonra yangının merkezine bir müdahale gerçekleşiyor. E, bu bizim müdahale tekniklerinde olan bir şey. Aynı zamanda devam eden bir yangın ve itfaiyeciler bunu termal kameralarla görüyorsunuz.
Şu anda içeride devam eden bir yangın var.
Son teknolojik imkanları kullanıyoruz. Sıcaklığı sürekli termal kamerayla ölçüyorlar.
Aslında içerisi karanlık olması gerekiyor.
İçerisi normalde bu kapıların kapı.
Ellerinde termal kamerayla görüyorlar önlerini.
Tabii kesinlikle kesinlikle önlerini termal kamerayla görüyorlar. Aynı zamanda sıcaklığı da termal kamerayla sürekli ölçüyorlar. Tavandaki sıcaklık, etraflarında oluşan o gazlar, e, tehlike olmuş mu olmamış mı? Yani böyle e, gelişi güzel gitmiyorlar.
Yani evet, alevlere kendilerini atarken gelişi güzel değil de tam donanımlı.
Belli bir tekniğe göre gidiyorlar. Değil. Tabii bütün imkanları kullanarak, teknolojiyi kullanarak ve bütün eğitim, eğitimde aldıkları teknikleri kullanarak gidiyorlar. Bakın şu anda hepsi tavanda yüksek bir sıcaklık oluştuğu için e, e, yatarak müdahale ediyorlar. Şu anda hedef küçülttüler. Tamamen o alttaki soğuk havayı, temiz havayı kullanıyorlar.
Şu anda ısı kaç derece?
Şu anda e, yan taraftan bakabiliriz. Dediğim gibi burada yaklaşık dokuz yüz derecelere yakın bir ısı oluşuyor. Ama şu an kapılar açık olduğu için o ısıyı yakalamamış olabiliriz.
Hemen görelim birebir.
Bakıyoruz, evet.
İçerideki ısı.
Şu anda bakın e, yedi yüz, yedi yüz otuz üç derece yukarıda bir ısı oluşmuş. üç yüz derece, üç yüz on derece aşağıda bir ısı oluşmuş. Ama kapıyı kapattığımız andan itibaren bu ısı dokuz yüz derecelere anında çıkıyor. Şu anda bu haliyle bile yedi yüz otuz yedi derece bir sıcaklık var.
Peki, itfaiye erleri, tekrar dönelim istiyorum yangının meydana geldiği yere. İtfaiye erleri içeride kaldıklarında bu sıcaklıkta ne kadar süre kalacak donanıma sahipler? Var mı öyle bir çalışma?
Bizim şu anda giymiş oldukları koruyucu kıyafetler var. Bunlar nem bariyerleri var içerisinde, ısıya dayanıklı malzemeler. Kullandıkları bütün ekipmanlar yangın için tasarlanmış özel e, koruyucu kıyafetler. İşte teneffüs cihazları, maskeleri, kar maskeleri, e, kar başlıkları, ondan sonra e, kaskları hepsi bu iş için ta özel tasarlanmış giysiler. Ee, bir de burada tabii şu var, yani öyle bir ısıya e, dayanma imkanı yok ama burada tamamen teknik kullanarak bu ısıyı bertaraf ediyorlar.
Şu an neyi bekliyorlar?
Şu an e, gözlemliyorlar, yani yapmış oldukları soğutma müdahalesinin ne kadar etkili olup olmadığını gözlemliyorlar. Şu anda etkin bir müdahale yapıp yapmadıklarını termal kamerayla ısının ne kadar derecelere düştüğünü e, izliyorlar, tecrübe ediniyorlar.
Evet, vakitle zamanla da yarışıyorlar.
Zamanla da yarışıyorlar. Ayrıca burada başka bir eğitim daha veriyoruz. Bu da Türkiye'de ilk defa yapılan bir eğitim. Yangın çıkış sebeplerini uygulamalı olarak Türkiye'de ilk defa biz burada veriyoruz.
O da e, özellikle olay yeri inceleme polislerinin
Olay yeri inceleme, evet, olay yeri inceleme ama bunun uygulamalı eğitimi başka bir yerde yok. Başka bir kurumda, üniversitede, herhangi bir yerde böyle uygulamalı bir eğitim yok. Bunu sadece İstanbul İtfaiye Eğitim Merkezi'nde veriliyor bu.
sadece bu. Peki, çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için. Evet, Yasin Erçağlayan şu anda birebir canlı canlı görüyoruz. İtfaiye erleri e, meydana gelmiş, kapalı bir alanda meydana gelmiş yangını söndürmenin e, söndürmeye çalışıyorlar. Aslında e, şu anda burada tam sekiz yüz dereceye ulaşmış e, durumda sıcaklık. sekiz yüz derece sıcaklıkla, evet, görmüş olduğunuz gibi alevler de şu anda artık yavaş yavaş e, sönmeye başladı. Önce ortam soğuttular, birebir tabii ki alevlere kendilerini atmadılar ama e, az önce gördüğünüz bu bir tatbikat da olsa itfaiye erleri kendileri hiç düşünmeden alevlerin içine attılar. Bir canı dahi kurtarmak için kendi canlarını her gün tehlikeye atıyorlar. Bugün İtfaiyeciler Haftası, onu da kutlamış olalım ve sözü tekrar size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz. Nice yüzyıllara diyelim. üç yüzüncü kuruluş yıl dönümünde enişten dileklerimizi kutluyoruz İstanbul İtfaiyesi'nin.